Aslında biraz sonra Üzeyir Aleyhisselam'ın son derece gizemli hayatına gireceğim. Sıradan bir peygamber değil Üzeyir'de. Özel bir şey yaşamış. Neye benziyor? İbrahim gibi. Nemrut bir gün İbrahim Aleyhisselam'a soruyor. İbrahim diyor, sen Allah ölüleri diriltecek mi? İbrahim diyor ki evet, Allah ölüleri diriltecek. Peki İbrahim, sen ölülerin dirildiğini gördün mü? Hazreti İbrahim bir an susar. Hazreti İbrahim ölülerin dirildiğini görmemiş çünkü. Hangimiz gördük ki? İbrahim der ki hayır, hayır ey Nemrut, ben ölülerin dirildiğini görmedim der. Sonra Hazreti İbrahim döndü ve Nemrut'un olmadığı bir yerde Ya Rabbi ölüleri nasıl dirilteceksin dedi. Allah dedi ki evelem tu'min, İbrahim inanmıyor musun? Kâle bela velakin liyatmeinne kalbi. Dedi ki evet inanıyorum ama kalbim yatışsın, göreyim. Biliyorum, inanıyorum, şüphem yok ama göreyim. Kâle fekuz arba'ate mine't-tayri fesurhunne ileyke sümme ec'al alâ kulli cebelin minhunne cüz'en sümme ed'ûhunne ye'tûneke sa'ya. Allah dedi ki o zaman İbrahim görmek mi istiyorsun? Nasıl, nasıl dirilteceğimi ölüleri? Evet ya Rabbi. Senin göstereceğin şeye ben müştakım. Peygamberler, bakın size ilginç bir şey söyleyeyim. Bakın. Kur'an dün gece dedim acayip bir gizemdir. Kur'an'ın sınırlarına erişmek, köklerine erişmek mümkün değil. Her gün Kur'an kendini yeniliyor. Sosyologların, tıpçıların, astrologların, ilim adamlarının, fizik adamlarının, psikologların her birinin kendi açılarından Kur'an'ı bin defa okumaları gerekiyor. Musa aleyhisselam Hızır Hazreti Allah'la konuşuyor. Allah diyor ki Musa nedir elindeki? Sopayı soruyor. Musa diyor ki sopamdır. Onunla yol bulurum. Bakın. Onunla dallara vururum. Yani yaprakları düşürürüm. Ehuşu biha ganemi. Ben e, oradaki koyunlarımı yol buldururum.
Lafı uzatıyor. Allah'la konuşabilmek için habire söylüyor. Halbuki Allah bir kelime sordu. Musa elindeki ne? Sopa diyecek, bitti. Ama Musa laf devam etsin, konuşma devam etsin, Allah'ın tecellileri devam etsin diye habire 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 uzatıyor. Onunla koyunlarımı otlatırım, onunla yaprakları düzeltirim, onunla yol bulurum. Allah'la olan diyalog bitmesin diye Musa lafı uzatıyor habire. Kur'an bir sanat erbabının ustalığıyla dokunulacak ayetlerle doludur. Hazreti Musa, Hazreti İbrahim Aleyhisselam olayında da aynı şey mevcut. Hazreti İbrahim dört tane kuş alıyor. İşte horoz diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Kuşların ismi çok mu önemli? Hayır. Önemli olan isim değil. Kur'an'la İncil arasındaki en büyük farklardan biri odur. İncil isimlere boğar, Kur'an olayları anlatır. Kur'an ilkelerle hareket eder. İncil sokak ve caddelerden bahseder. Küçümsemek niyetiyle söylemiyorum yine, bir daha söylüyorum. Çünkü hiçbir dini küçümseme niyetinde değilim. Ama hak dinin İslam olduğunu da avazım çıktığınca bağırırım. O ayrı mesele. Dört tane kuş alır, bunları keser, parçalar, hamur yapar. Hamur. Her tepenin başına o kuş parçacıklarından bir avuç koyar Hazreti İbrahim. Sonra Allah'ın adıyla gelin der. Bütün kuşları, hani dört kuş parçalanmış ya, hamur olmuş. Kuşların bütün parçaları birbirine ulaşıyor. Havada uçuşuyor yapraklar, iç organlar, kanlar. Dört tane kuş bir araya geliyor, İbrahim'in önüne geliyorlar. Tıpkı mezardan çıkacağımız gibi nasıl çürümüş kemiklerimiz ve et parçalarımız mezardan birbiri ardınca çıkacak, ayağa dikilip mahşere gideceğiz. Kuşlar o şekilde İbrahim peygamberin önüne geliyor. Allah diyor İbrahim işte böyle dirilteceğim. Salatü selam Muhammed Mustafa'ya olsun. Aleyhissalatü vesselama sonsuz selam İbrahim peygambere olsun.